L G S sınavına her yıl bir milyon üzerinde öğrenci katılıyor. Bununla birlikte sınav puanına göre öğrenci alan okulların kontenjanı bu sayının sadece beşte biri kadar. Hem kontenjanın azlığı hem de her geçen sene sınava giren öğrenci sayısının arttığını göz önünde bulundurduğumuzda öğrencilerin ortaokul öğrenimleri süresince aldıkları eğitimin merkezinde L G S sınavının olması kaçınılmaz. Vega Okulları olarak amacımız bu zorlu tablonun karşısında öğrencilerimizi en iyi şekilde lise öğrenimlerine hazırlamak. Şunu çok iyi biliyoruz ki iyi bir lise öğrenimi aynı zamanda iyi bir üniversite eğitimi demek. Öğrencilerimizin L G S sınavına hazırlık sürecinde en çok güçlü ve vizyoner öğretmen kadromuza güveniyoruz. Birbiriyle uyumlu, değişmeyen ve en önemlisi belki de sekiz yıldır öğrenciyi yakından tanıyan bir öğretmen kadrosuyla çalışıyoruz. Çok güçlü ve deneyimli bir ölçme değerlendirme kadrosuna sahibiz. Vega Okulları eğitim kadromuzun hazırlamış olduğu özgün materyal ve deneme sınavlarına ilaveten ulusal deneme sınavlarıyla da öğrencilerimizin Türkiye geneli sıralamasını çok yakından takip ediyoruz. iki bin yirmi bir L G S sınavı için sadece sekizinci sınıflara uyguladığımız toplam deneme sayısı elli dokuz. Uyguladığımız deneme sınavları sonuçlarına göre düzenlenen hem istasyon hem de etüt derslerinde öğrencilerimizin kazanım eksiklerini tamamlıyoruz. Hafta sonu kurs programı sayesinde Vega Okulları öğrencileri özel ders, kurs, danışmanlık ve benzeri gibi takviyelere ihtiyaç duymaz. Tabii bunun yanında en büyük ortağımız Sebit vCloud. Hem bilgiye daha kolay ulaşmak hem de farklı medya unsurlarıyla kalıcı öğrenimi tamamlayabilmek için ortaokulda tüm kademelerimizde Sebit vCloud içerikleriyle öğrencilerimizi destekliyoruz. Türkiye genelinde resmi ya da özel okul fark etmeksizin L G S sınavına giren öğrencilerin sadece yüzde yirmisi kontenjan dahilinden değerlendirilirken Vega Okulları olarak uyguladığımız L G S hazırlık programı ile iki bin bir L G S sınavında yüzde sıfır ile yüzde ikilik dilimdeki okullara yerleşen öğrenci oranımız yüzde otuz üç. Tabii ki bir de sınav öncesi ve sonrasında öğrenci ve velilerle yaptığımız rehberlik çalışmaları hayati önem kazanıyor. Fen Lisesi, Anadolu Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi ya da proje okulları adı altında tercih yaptığımız okulların seçiminde öğrenci karakterinin duygusal özelliklerinin önemi çok fazla. Bu konuda da öğrencilerimiz yıl boyu gerek tanıma, gerek grup çalışmalarıyla sürekli destekleniyor, kendi karakterlerine uygun bir okula yerleşmeleri için onlara profesyonel destek sağlıyoruz.